Şimdi A eşittir B'nin küpü. Eşitliğin sağlanabilmesi için sol tarafta küp olması lazım, değil mi? O halde A'nın yerine ne yazmamız lazım? 5'in karesi çarpı 2 yazarsak şurası şey olur. 5 üzeri 3, 3 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3 olacaktır, değil mi? B'nin kübüne eşit olacaktır. Yani A'nın yerine ne yazmış olduk? 5'in karesi çarpı 2. A eşittir 50, değil mi? A'nın yerine 50 yazdık. Peki B'ye geçelim. 5 çarpı 3 çarpı 2'nin kübü eşittir B'nin kübü. Bunlar birbirine eşit ise B de buna eşittir, değil mi? 5 kere 2'den 5 kere 2'den 10 çarpı 3'ten 30. B de 30'dur. Tamam mı? A artı B'yi sormuş. Zaten en küçük değerlerdir bunlar. Tamam mı? Başka değer yok. 30 artı 50'den